Astroloji aslında bir zaman hesabıdır. Bir burç aslında belirli bir nitelikleri temsil eden bir gruplama, bir sınıflama gibi düşünmeliyiz biz burcu. Yıldızların haricinde asteroidler var. Anne karnındaki süreçlerimizi ve annenin bize hamile olduğu sürede yaşadığı konuları bile biz harita üzerinden görebiliriz. Finansal astroloji vardır. Burada şirketin kuruluş tarihi baz alınır. Mars'ta yaşasaydık, yani biz hepimiz Mars'a taşınsaydık, bu sefer Mars'ı merkez alıp bir harita hazırlayacaktık. Nedensellik kuramları vardır. Bunlar hep fizikte ispatlanmış ve işlenmiş konulardır. Bazı gezegenler için bir dakika, bazı gezegenler için bir ay, bazı gezegenler için bir yıllık farkları oluşturur. Ruh eşinin cinsiyeti olmaz.
Fatih Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi astroloji hepimiz konuşmayı çok seviyoruz. Özellikle ben.
Evet.
Ee, ama sizinle astrolojiyi farklı ele alacağız. Çok herkesin bildiği gibi değil. Onun için ilk önce sizden bir aslında astrolojinin tanımını dinlemek isteriz.
Tabii ki. Astroloji üzerine aslında herkesin kendi tanımı vardır. Herkes çünkü bir yorum katmıştır bunun içerisine. Çok klasik genellemelerden uzak benim bakış açım. Astroloji aslında bir zaman hesabıdır. Bir zaman matematiği ve olasılık hesabı yapmaktır. Tabii ki bunun için elimizde bir sürü birleşenler var. Gökyüzü konumları, gezegenlerin dereceleri ve birbirleriyle yapmış oldukları bağlantılar bize bir sürü olanak sunuyor. Astrolojiyi kullanarak da biz bu olanak hesabını yapmış oluyoruz aslında.
Harika. Peki herkes doğum haritasıyla ilgili e, neler yapacağını söyler ama genellikle burçlar üzerinden hep konuşulur ya, evler üzerinden.
Evet, evet.
Bu haritayı nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi doğum haritasını hazırladığımız zaman burçlar bir kere astrolojinin temel taşıdır. Fakat sadece burçlar üzerinden yapmak çok genel bir yorum olur. Bizi doğru yönlendirmez. Çünkü bir burç aslında belirli bir nitelikleri temsil eden bir gruplama, bir sınıflama gibi düşünmeliyiz biz burcu. Haritayı hazırladığımız zaman ya da doğum haritası içerisinde çok fazla birleşen var. Gezegen konumları, birbirleriyle yapmış oldukları açılar, sadece gezegenler değil, sabit yıldızlar var işin içerisinde. Doğduğumuz andaki gökyüzünün konumunda sabit yıldızlar var. Aslında bizim gezegen dediğimiz her şey bir yıldız. Yıldızların haricinde asteroidler var. Asteroidlerin haricinde önemli matematiksel noktalar var. Örnek veriyorum, şans noktası, evlilik noktası, kariyer noktası gibi noktalar var. Bunların tamamı ince bir matematik hesabına göre yapılır ve bütün yorumlar da aslında bu birleşenlerin bir araya gelmesiyle yapılır ki doğru bir yönlendirme olsun ya da yaptığımız işi, aldığımız danışmanlığı doğru asıl amacına göre alalım.
Peki burada sadece bu yaşamımız değil, geçmiş yaşamımızda, yaşamlarımızdan hatta getirdiğimiz karmik bağlantılar e, da görülebilir e, diye biliyoruz biz ama bu doğru mudur?
Hı hı. Evet. Doğru. Doğru, kesinlikle doğru. Sizin sözünüzü de bölmüş oldum hatta hemen. Ee, karma benim uzmanlık alanım bu arada. O yüzden direkt hemen atladım. Aslında bu haritalar üzerinde sadece geçmiş e, bağlantılarımızı e, değil, aynı zamanda anne karnındaki süreçlerimizi ve annenin bize hamile olduğu sürede yaşadığı konuları bile biz harita üzerinden görebiliriz. Çünkü bunların tamamı bizim ruhumuzu etkileyen, bu dünyadaki varoluş amacımızı e, anlatan aslında küçük detaylar. Çok küçük, çok küçük böyle minik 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 detaylar. Bizim işimiz zaten parçaları birleştirmek.
Peki bir doğum haritasına bakarak cinsiyet, kimlik, buna göre bir çalışma yapılabilir mi?
Evet, bu e, maalesef şu anki günümüzde çok popüler olan bir nokta. Çünkü bunu üzülerek belirtiyorum ben. Aslında insanları, yani bizleri cinsiyetsizleştirmeye çalışıyorlar. Ben bunun çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, şöyle bir bakış açısı var ki buna kesinlikle katılıyorum. Bedenlerimizin cinsiyeti var. Ruhlarımızın bir cinsiyeti yok. Çünkü ruhlarda sadece enerji dengeleri vardır. Tepkisel dürtüler vardır. Bir kişiyi ruh olarak inceleyeceksek, yani karma açısından inceleyeceksek cinsiyeti bir kenara koymamız gerekir. Fakat o kişi somut hayatta, somut bedeninde herhangi bir süreçle alakalı bir hastalık olabilir ya da bir yaklaşım olabilir, bir eğilim olabilir. Bu tarz detaylar varsa evet, bunları harita üzerinden görüp yorumlayabiliriz. O yaklaşımları yorumlayabiliriz. Çünkü bu tarz yaklaşımların bazıları maalesef psikolojik bir rahatsızlık sebebiyle ilerliyor. Orayı tedavi etmek için aslında ya da orayı yönlendirmek, kişiyi, kişinin farkındalığını açmak için bu tedavi yönteminde, tedavi demeyelim biz daha doğrusu buna, yanlış olabilir, yönlendirme bakımından haritaları kullanırız.
Peki hep insanı baz alıyoruz, insanı konuşuyoruz ama harita olarak, burç olarak, gökyüzü olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bazen de e, ilişkilerin başladığı tarih ya da bir arabanın alındığı tarihle ilgili de haritaya bakabiliyorlar. Bu doğru mudur?
Tabii ki doğru. Ee, nasıl bizler doğduğumuz anın gökyüzü konumunu alıp hesaplıyorsak, bir ağaç diyelim dikildiği zamanın gökyüzü konumunu alıp o ağacın kalitesini, o ağacın yaşam sürecini, o ağacın yatkınlıklarını, yani o hastalık mevsim geçişlerindeki dönemlerini görebiliriz. Aynı zamanda finansal astroloji vardır. Burada şirketin kuruluş tarihi baz alınır. Kuruluş tarihi baz alındıktan sonra o anki gökyüzü konumuyla o şirketin aslında ömrünü ve yapması gereken süreçleri, yatırımlarını tayin edebiliriz. Dünya üzerinde doğmuş ya da bizim yapmış olduğumuz her şeyin haritasını hazırlayabiliriz.
Peki burası çok ince bir nokta olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi gökyüzüyle bunun nasıl bir bağlantısı var? Örnek veriyorum, Satürn bir konumdayken o şirket açılınca ne oluyor, örnek veriyorum.
Şimdi bunu çok doğru anlatmam gerekiyor. Dediğiniz gibi bu çok ince ve çok da aslında tartışılan bir konu. Öncelikle biz dünyada olduğumuz için dünyamız üzerinden gökyüzüne bakıyoruz. Fakat Mars'ta yaşasaydık, yani biz hepimiz Mars'a taşınsaydık, bu sefer Mars'ı merkez alıp bir harita hazırlayacaktık.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kocaman bir evrenin içerisindeyiz ve bir sürü gezegen ve daha keşfedilmemiş milyonlarca yıldız içerisinde yaşıyoruz. Yani farklı bir gezegenin gökyüzü aslında biziz. Aradaki bağlantı kesinlikle bununla alakalı. Bunun haricinde rezonans dediğimiz bir kavram vardır. İzafiyet vardır. Nedensellik kuramları vardır. Bunlar hep fizikte ispatlanmış ve işlenmiş konulardır. Şimdi bizi nasıl etkilediğini anlatayım. Aslında bizi şu açıdan etkiliyor. Bir şirketin kurulduğu andaki Satürn konumu bizi nasıl etkiler? Şimdi o Satürn'ün konumu Venüs'ün konumuna etki eder. Çünkü aralarında bir açı kalıbı vardır kurulduğu saat itibariyle. Aynı zamanda Venüs'le, örnek veriyorum yine Merkür arasında bir açı kalıbı vardır. Ve bütün bu üç birleşenin dünyaya yapmış olduğu bir açı derecesi vardır. E tabii ki bu açı kalıpları, dereceler dakikalarla. Bazı gezegenler için bir dakika, bazı gezegenler için bir ay, bazı gezegenler için bir yıllık farkları oluşturur. O farklarda derece, çünkü gezegen döngüleri ve hareketleri belirli sürelere göre yapar. Tam olarak bu hesaplar bize aslında ufak tiyolar verir. Yani şu zamanda şöyle yapmak iyidir. Çünkü her bir açının, her bir konumun, her bir derecenin kendi içerisine has anlamları vardır. Buna etki mi deriz? Tabii ki buna etki de diyebiliriz ama ben yönlendirme demeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü her zaman bu tarz konumlarda bizim kendi irademizin çok büyük bir payı vardır.
Peki tutulmalar, yeni aylar, kapanan aylar gerçekten böyle çok fazla baz alınabilecek de hareket olabiliyor.
Evet.
Bunlar nasıl etkiliyor ve dolunay olduğu zaman bütün burçlarımı etkiliyor mesela. O burç dolunay olması o burcumu etkiliyor.
Şimdi dolunaylar, tutulmalar aslında astrolojik anlamda gökyüzü hareketlerinin en önemli konularıdır. Çünkü zaten tarihe baktığımızda, astroloji tarihine baktığımızda milattan önceki üç bin yıllara dayanır. Bu tarihlerde ay ve güneşin konumları hesaplanarak ilk tarım faaliyetleri üzerinde gelişmiş ve daha sonrasında askeri strateji kurmak için oluşturulmuş bir kavramdır. Ay bizim küçük zaman yöneticimizdir ve aslında bize belirli dönemlerdeki, belirli periyotlardaki zaman aralığını açar. Bu yüzden çok önemlidir. Dolunay ve tutulmaları ekstra şöyle bir kenara almak lazım. Bizim hayatımızdaki etkisini şöyle anlatmak daha doğru olur. Aslında bir dolunay bir burcu etkilemez. Hepimizi etkiler. Neden? Çünkü aslında hepimizin haritasında Aslan Burcu da var, Akrep Burcu da var. Yani on iki evi kapsayan bir daireden bahsediyoruz. Fakat şöyle bir etkisi olur. Her dolunay her birey için farklı konularda o kişinin hayatına sirayet eder. Bunu anlatır. Yani aslan burçları bir dolunayda bütün aslan burçlarının aşık olabileceğini düşünebilir miyiz? Bu doğru bir şey değil zaten, gerçekleşmez de.
Evet.
Bazı gruplarda ilişki anlamında hayatına konular sirayet eder çünkü natal haritası bunu vaat ediyordur. Bazı kişilerde kariyer anlamında konular sirayet eder. Bazı kişilerde sağlık, ruhsal bozukluklar ya da sağlıkla alakalı konular. Bazı kişilerde aile ebeveyn konuları ama her birimizin hayatında tutulmalar yeni bir dönemi anlatır. Ee, aynı zamanda yeni bir bitişi de anlatır. Şöyle düşünmek lazım, her bitişte bir başlangıcı doğurur.
Peki ruh eşi kavramı doğum haritasında gerçekten görülebilir mi? Hangi göstergeler buna işaret eder?
Tabii. Şimdi ruh eşi kavramı öncelikle çok yanlış anlaşılan bir konudur. Herkes deli gibi ruh eşini arar ya da kendi totemlerinde, kendi ritüellerinde işte Allah'ım bana ruh eşimi ne olur gönder diye böyle dualar ederler. Halbuki çok büyük bir hatadır. Ruh eşinin temel amacı nedir biliyor musunuz? Bizi hayatımızda var olacağımız, olmamız gereken yola sokmaktır. Yani ruh eşi hayatımıza girer, şiddetle bizi sarsar ve biz o sarsıntıyla kendimizi buluruz. Aslında ruh eşi budur. Ruh eşi çok hayatımızın sonuna kadar mutlu olacağımız insan değildir. Bizi doğru yola yönlendirmek için görevlendirilmiş kişidir. Astrolojik olarak doğum haritamızda tabii ki bunun için iki kişinin haritası olması gerekir. Aynı zamanda profeksiyon sistemiyle haritalar ilerletilmelidir. Burada kuzey ay düğümü, güney ay düğümü, ay düğümleri tamamıyla karmik, geçmiş yaşam ve geleceğimizle alakalıdır. Venüs'ün konumu, Güneş ve iki kişinin arasında, Güneş ve Satürn arasındaki açılar, Ay ile Satürn'ün arasındaki açılar. Bu veriler bize karmik bir ilişkinin olup olmadığını, kişinin ruh eşi olup olmadığını anlatır ve aynı zamanda zaten ilişkinin dinamiğini bize vermiş olur.
Peki ruh eşi sadece karşı cinsle mi ortaya çıkan bir kavramdır? Bedenlerin çünkü cinsiyeti var, ruhların cinsiyeti yok dedik.
Evet, ruh eşinin cinsiyeti olmaz. Şimdi popüler kültürde ruh eşi dediğimiz konu özellikle ikili ilişkilerde çok fazla kullanıldığı için bizler bu kavramı biraz cinsiyetleştiriyoruz. Algımız böyle geliyor çünkü. Ruh eşi deyince hemen bir erkeksek aşık olduğumuz bir kadını düşünüyoruz ya da bir kadınsak aşık olduğumuz bir erkeği düşünüyoruz. Fakat ruh eşi dediğimiz olay ikili ilişkiler, aşk hayatı üzerinden gelmeyebilir. Çok yakın bir dostumuz da olabilir. Ruh eşi dediğimiz kavram bir patronumuz bile olabilir. Çünkü burada adı üstünde ruh eşi. Yani o ruhun bizi dönüştürücü etkiye sahip olması gerekir ki bu kavram yerini tam olarak oturtmuş olsun.
Peki şu an teknolojinin çok ileri seviyelerinde yaşadığımızı düşünüyoruz. Daha ilerisi de olacaktır <laughs> diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Ama tabii bunun kova çağındayız.
Hı hı.
İşte teknoloji, yapay zekalar çok ilerledi. Böyle e, çağları da etkileyecek dönemler var mı astrolojide? Bütün yaşamı, dünyayı.
Tabii ki çağlar astrolojisi vardır. Aslında her çağın temsil etmiş olduğu bir konu vardır. Bu yüzden biz şu an kova çağındayız diyoruz. Mesela normal bir astrolojide Normal bir doğum haritasında, birey doğum haritasında ya da dünya demeyelim de şirket haritalarında burç geçişleri işte Koç'la başlar, Boğa'yla devam eder, sonra ikizler gelir. Çağ geçişlerinde ise tam tersi yönde. Yani saat yönünün tam tersi yönünde işler. Koç'tayken bir sonraki atıyorum altmış yılda bu sefer balığa geçer. Bu şekilde ilerler. İçerisinde bulunduğumuz çağ Kova çağı. Şimdi şöyle hesap etmek lazım ki çağ astrolojisinin boyutunu biraz kavrayalım. Hristiyanlık ve din süreçleri balık çağında gelişti. Biz şu an kova çağındayız. Yani aslında bu hesapla baktığımız zaman düşünebiliyor musunuz Hristiyanlık ve din konularının gün yüzüne çıkmasından aslında bir burç geçmiş şu anki sürece. Çok kısa bir zaman geçmiş gibi bu şekilde ama çok uzun bir süre. Yani çağ astrolojileri altmış yıllar değil, yani bin yılları anlatır. Kova çağı demek aslında insanların kendi bireysel gelişimleri, tabii ki kolektif anlamı anlatıyoruz burada. Toplumsal gelişmeleri, yeni buluşları, yeni icatları ya da unutmuş olduğumuz ruhsal kolektif hafızamızın unutmuş olduğu bazı şeyleri fark etmeyi ki aslında biz buna buluş diyoruz. Buluş demek yeni olan bir şey demek değil aslında. Var olan bir şey unutulmuş, ruh olarak unutulmuş ve yeniden fark edip bunu gün yüzüne çıkartmışız. Bu anlama geliyor. Tam olarak içerisinde bulunduğumuz çağda bize bunları anlatıyor. iki bin yirmi beş yılı özellikle bu konunun temel taşı niteliğinde ve bu yıl içerisinde, iki bin yirmi beş yılı içerisinde daha çok farklı konular elde edeceğiz. Özellikle şu detayı hemen konu gelmişken vereyim. Haziran ayının ikinci haftası ve aynı zamanda yani Haziran ayının ikinci haftasında başlayan bir süreç Temmuz ayı ve Ağustos'un son haftasına kadar devam edecek olan bir döngü içerisinde bizler hem iki bin yirmi altının böyle minik bir fragmanını yaşayacağız o aylar içerisindeki konularda ama aynı zamanda dünya anlamında daha önce hiç kestiremediğimiz çok çarpıcı konularla, yeni buluşlarla, yeni süreçlerle karşılaşacağız. İşte bu da Kova çağının tam olarak başladığını bize gösteriyor.
Tabii bu çağda da doğanlar, yeni buluşlar, her şey bu çağın kendi getirdiği dinamiklere göre oluyor değil mi? O gökyüzünün etkisiyle alıyor. O çağda doğan çocuklar buluşları daha iyi kullanabiliyorlar gibi.
Gibi.
Hepsinin birbiriyle bağlantısı var.
Kesinlikle.
Ve bu bir istatistik e, bilimi üzerine mi kuruluyor aslında?
Şimdi bu sorunuzu şöyle anlatayım. Yaklaşık olarak iki hafta önce benim Arjantin'de bir ittifakım var, Astrologlar İttifakım var. Orada şu anda altı kişiyiz. Aynı zamanda İ S A R ve O P A, bunlar profesyonel anlamda uluslararası astroloji birlikleridir. Oralarda da tam olarak bu konuyu ele aldık ve bu konuyu konuşmuştuk. Çünkü şu aslında bizi biraz düşündürüyor mesleki anlamda. Şimdi incelediğimiz haritalarda biz aslında gelecekle ve gelecek süreçlerle alakalı bir öngörümde bulunuyoruz.
Ya da bir olasılık hesabı yapıyoruz ve bir süreci tayin etmeye çalışıyoruz. Fakat elimizde sadece geçmiş veriler var. Yani bu hesabı yaparken daha önce yaşanmış konuları referans alıyoruz, süreçleri referans alıyoruz ve şu anki süreçlerin kıyaslamasını yapmış olduğumuz olasılık hesapları için haritalar hazırlayıp gerçekleşmiş olan veriyle bir karşılaştırma yapıyoruz. Burada şu yola çıkıyor. Zaten e, şu noktayı da aslında çürütmüş oluyoruz. Tarih tekerrürden ibarettir denilen bir söz vardır ki bu çok meşhur bir sözdür. Bizler gezegen açılarını, yıldızların birbirleriyle olan ilişkileri ve bağlantılarını hesap ediyoruz. Ve bu gezegen yörüngeleri milyon yıldır aynı yörünge üzerinde dönüyor. Yani bir Mars, ben iki bin yirmi beş yılında birazcık da sol tarafa doğru kayayım da biraz orada dolaşayım demiyor. Kendi yörüngesi var ve aynı yörünge üzerinde dönüyor. Bu ne demektir? Aslında var olduğu süreçten bu zamana kadar belirli periyotlarda hep aynı açıları ve aynı etkileşimleri yaşattı. Yani elimizdeki, elimizde aslında çok güçlü üç bin yıllık diyelim, dört bin yıllık diyelim bir kayıt var. Bizler hep o kayıtları referans alıyoruz.
Peki sonlara doğru geldiğimizde biz kullanıcılar, tabii ki siz uzman olarak çok inceleyebiliyorsunuz, çok istatistiklere bakabiliyorsunuz, çok gerilere veya ilerilere gidebiliyorsunuz ama günlük hayatta bir insan bunu nasıl değerlendirebilir? Nasıl kullanmalı astrolojiyi?
Öncelikle bireysel anlamda şuna dikkat etmeliyiz. Bir kere yükselen burcumuzu kesinlikle bulmalıyız. Yani doğum saatimizi kesinlikle bulmalıyız. İkincisi, doğum saatini zaten bulduktan sonra şu an hemen telefonlarımıza girip çok pratik ve basit programlar var. O programlardan ay burcumuzu bulmalıyız. Yani kendimizle alakalı üç burcun etkisine hakim olmalıyız. Ve daha sonrasında bütün süreçleri zaten sosyal medya üzerinde bir sürü bilgi, bir sürü paylaşımı var. Kendi üç birleşenimiz üzerinden yapmalıyız. Neden bu üç birleşeni söylüyorum? Çünkü üç birleşen Güneş burcumuz, yükselen burcumuz ve ay burcumuz aslında bizim ruhsal geçişlerimizi, bizim karakterimizi, bizim fiziki özelliklerimizi anlattığı için bu üç bilgiyle bireysel anlamda artık teknolojiyi de takip ederek çok güzel kendimizi yönlendirip değerlendirme yapabiliriz. Ama bu üç bilgiye kesin olarak erişmemiz gerekiyor.
Yani sadece güneş burcumuzdan değerlendirmeyeceğiz.
Sadece Güneş burcu örnek veriyorum, yani bir kişi için yüzde üçlük bir bilgi falan verir yani. O kadar yüzeyseldir.
Ama yükselenle ayla bunu tamamlarsak daha yüksek.
Tabii ki yükselen ve ay yaparsak evet bir yüz otuz beşlik e, ciddi bir farkla bilgi sahibi olabiliriz. Kendimizle alakalı ve süreçle alakalı. Buradan biraz ufak kestirmeler yapabiliriz.
yüzde kırk siz profesyonellere danışınca da bunu yüzde seksenlere çıkarır mıyız?
Ee, tabii ki çünkü bu sefer işin içerisine matematiksel dereceler girecek. Çünkü her bir derecenin kendi anlamı var. Onun haricinde sadece bu üç gezegen, yani Güneş, yükselen derecesi ve Ayın haricinde Merkür bizim zihinsel faaliyetlerimiz, Venüs bizim ilişki ve maddi süreçlerimiz, Jüpiter bizim ilahi korumamız, yani Tanrı desteğini hangi bölgeden ve ne şekilde alıyoruz gibi birleşenleri de işin içine kattığımız için daha bir sürü milyon faktör var. Tabii ki oran daha da artmış oluyor.
Değil mi? Ama yine de kesin olacak, kesin böyle olmalı gibi mi yaşamalı insan? Onu sorayım.
Bu benim, bu arada sorunuzu sordunuz değil mi?
Sor- sordum, <laughs> devam edecek. En çok merak ettiğim şey çünkü gerçekten orada anne, baba, ev, bir sürü şey için.
Hı hı.
Belki sizin e, doğumunuza sebep olan doktorun bile haritası devreye giriyor olabilir mi?
Evet. Evet.
Yani olasılıkları ne kadar yükseltirsek sanırım o kadar daha dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru. Şimdi bakış açınız çok doğru. Yorumunuz ve düşünceniz de kesinlikle doğru. Fakat burada şöyle yaklaşmamız lazım. Ben artık bunu mesleki ceketimi bir kenara bırakıp bireysel hayatımda anlatayım size. Kendim de örnek vereyim. Çünkü ben de kendi hayatımda çok önemli feedbackler alıyorum. Kendi haritamı inceliyorum. Burada bütün olaylara bir olasılık gözüyle bakmamız gerekiyor. Ve araştırdığımız bilginin, duyduğumuz bilginin ya da istediğimiz bilginin bizim için hangi öneme sahip olduğunu bilmemiz lazım. Yani geçmişteki mesleğimiz şu an bizim için bir anlam ifade etmiyorsa bunu düşünmeye gerek yok. Ya da bununla ilgilenmeye gerek yok. Karşılaşacağımız süreçlerle alakalı da bir olasılık olasılığa ulaşmışız diyelim. Burada şöyle bir şey var. Her bir olasılık kendi irademizin seçimini ortaya koyar. Her bir seçim yeni olasılıklar açar. Yani aslında elimizde bir veri vardır. O veriyi mantık çerçevesinde değerlendirip yine doğru kararı, kendimiz için doğru kararı vermemiz gerekiyor. Hiçbir zaman bir yoruma tamam yüzde yüz bu gerçekleşecek deyip beklememek lazım. Ki zaten beklemek dünyanın en saçma işi. Çok kısa şöyle örneklendirelim. Örnek veriyorum, sizin haritanızı baz aldığımızda Temmuz ayında ciddi derecede bir maddi giriş dönemine geçiş yaptığınızı bir astrolog ben size söyledim diyelim. Eğer ki siz Haziran ayı dahil olmak üzere hiçbir şey yapmayıp evinizde oturursanız bu gerçekleşmez. Hareket etmeniz lazım. Bunun için devam ediyor olmanız lazım. Yaptığınız işi yapmaya devam etmek ve yeni arayışlar içerisinde olmanız lazım ki bu olasılık gerçekleşsin. Diğer türlü o fırsat kaçar gider.
Çalışmaz.
Tam olarak böyle bakmamız lazım konuya.
Evet.
Umarım doğru anlatmışımdır.
Kesinlikle. Fatih Bey valla çok keyifli, çok doğru, çok da net sorular sordum. Birçok kişinin böyle dönem dönem masa muhabbetlerinde olur mu öyle şey dedikleri <laughs> soruları sordum size. Ee, çok samimiyetle cevap verdiniz. Çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, ben de çok teşekkür ederim. Bu tarz sorular her zaman bir mesleği icra etmenin ne kadar doğru ve ne kadar ciddi bakmanın bir göstergesidir ve aynı zamanda bir mesleği anlamanın temel kuralıdır. Umarım düzgün, doğru bir şekilde anlatmışımdır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.